Evet, Turan Ustam. Tam videoluk bir olay. Şimdi sabah İstanbul'dan bir arkadaşımız geldi. Bir e, R bire ekspertiz yaptık. Beğenmedi onu. Sonra hadi de elim boş dönmesin. Bir tane daha R bire baktı. Onu beğendik. Makinesi açılmamıştı. Ama dedik bak burun dedik aküsü sakat. Regal Raptor'un aküsünü koymuşlar üzerine maalesef. Ondan sonra neyse gitti notere aldı motoru. Sonra dedi abi ben dedi garaja gideyim dedi. Bu hava yağmurlu görüyorsunuz İzmir'de. Bu yağmurlu havada dedi kullanmayayım. Garaja gidiyor. Tak yolda motor kalıyor. Çünkü neden? Onda çift fan var değil mi Turan?
Evet.
Akü gollemiş. Sonra biz de gittik şimdi bir tane sıfır akü aldık. Şimdi ona yol yardıma gidiyoruz. Bu da dedim güzel bir video konusu olur. Tam da akü dedik. Akü çıktı, dakikasına çıktı bir de.
Vallahi bir
Nerede ya? Ben kapattım şeyi ama buralarda bir yerde.
Aa, ileride
Burada bir yerde olması lazım. Gıda çarşısının orada dedi ama. Görüyor musun hiç?
görmüyorum. Şurada işte sağda ışıktan sonra.
Nerede, sağda mı?
Şuraya bir gireyim de yol üzerinde duramayız.
Şuraya park et ya.
Şey fark etmez.
Allah. Şimdi hep siz beni seyrediyorsunuz. Ben de takipçi çekeyim bari. <laughs> Evet. Turan yeni malzemeler aldı. <clears throat> Oh. Aha. Bak seni videoya çekiyoruz bu sefer. <laughs>
Yolda kaldım. Yolda kaldım.
Bu sefer biz seni video çekiyoruz. Geçmiş olsun.
O, sağ olasın abi. Işıklarda durdum, bir fan açtı.
İki tane Fanta bir devreye girdi.
Stop ettim, sonra sonra goodbye.
Akü, akü goodbye. Şimdi bunun çift fan olduğu için çok fazla elektrik çekiyor, tamam mı?
Anlamadım ki abi zaten.
Tak diye akü gitti. Zaten aküsü
Ya bir de hani devir yükseltmeye hiç yer kalmadı. Hep dur kalk dur kalk geldim buraya kadar.
aynen. Şimdi o sorunu çözeceğiz inşallah. İyi bak, sana da hatıra oldu video.
Vallahi abi ya.
<laughs>
Arkadaşlar kesinlikle gelin bak. Görüyorsunuz adamlar yolda kalıyoruz, geliyorlar bile be.
Eyvallah.
Helal olsun.
Regal Raptor aküsü var. Akü gollemiş, bitmiş akü. Yalnız bu da bir ilk ha.
Kontak.
R birde Regal Raptor aküsü. Şimdi sen
Tabii abi biz aldık. Biz aldık mı böyle harbi alırız abi.
<laughs> Şimdi sen yorumları gör birazdan.
Ayvayı yedik. Ayvayı yedik. Şimdi kesin gömecekler abi, ben biliyorum onları. Yapmayın arkadaşlar, ben de sizdenim bak. Ben de ara sıra gaza gelip yapıyorum ama yapmayın ne olur bak. Hepimiz kardeşiz. <laughs>
Ama biz sabah söylemiştik, demiştik bak böyle böyle olmaz diye. Ama satan arkadaş da söyledi, o da hani düzgün bir çocuktu ya, dedi bak hani idareten taktım dedi.
Söyledi söyledi. O şey yapmadı yani.
Yalnız bu R birin de bir güzelliği var. Arkadaşlar makinesi hiç ellenmemiş, açılmamış. Ondan aldık zaten.
Senin dediğin doğru yoldan geldin mi abi? Navigasyondan bir yerlere saptırdılar bir yerlere ama.
Ha, tabii tabii. Buradan direkt otogara. Şimdi sen buradan otogara gideceksin, otobüsü yükleyeceksin, ondan sonra rahat rahat gidersin.
Otobüse yükleyeceğim abi.
Hava çünkü çok kötü ya.
Aynen öyle. Bu arada makine beklediğimden agresif çıktı abi.
Baksana.
M T yedi ile alakası yok ya.
Değil mi?
Dedim ki bu, bu neymiş böyle ya?
Evet.
Arkadaşlar bak. Boynuzdan büyük işlere kalkışmayın, yolda kalırsınız böyle.
Abi ben sana sabah ben sana sabah ne dedim? Dedim bak gazına dedim hani şey e, dokunamazsın.
Evet.
Öyle bir enteresan bir alet. Alışırsın ya.
İnşallah abi. Zamanla.
Sınırlarına kadar zorlama olur yani.
Siz neyle geldiniz abi? Arabayla mı?
Arabayla geldik ha.
Evet.
Buna da işte Cycle marka bulduk. Piyasada akü yok.
Aynen abi. Ölçüsü biraz farklı mı bunun?
Aynen farklı ölçüsü.
Sıkıntı yapar mı?
Hayır, orijinal ölçüsü bu zaten.
Ha tamam tamam.
Ondan bulunmuyor yani. Bu, bu ölçüde zor bulunuyor. Bu şimdi pandemi süreci olduğu için şey e, stok çekmiyor.
Çok çekmiyorlar galiba.
Yani hiçbir firma şu anda tam şey yapmıyor. Ondan istediğimiz şeyi çoğu şey bulamıyoruz. Maalesef.
Senin hesap numarasını da alın da parayı iade iade edecek ya. Orada.
Motor şarjı da güzel. on dört, on dört volt Motor şarjı da güzel.
Aynen, çok güzel. Şarjı güzel. Çok güzel şarj.
Akü, akü beklemiş ya biraz. Ondan bu biraz dolması lazım.
Dolması lazım abi şimdi.
O durmaz royalty.
He?
Royalty durmaz eğer akü zayıfsa.
Bana da böyle oldu abi. İşte ışıklarda bekliyordu böyle. Fan açtı. Anlamadı, ben de istop ettim. Kendim istop ettim. Sonra çalışmaya çalıştım. Çalışmadı.
Abi işte bu akü bir kez hani voltaj voltajları uymuyor işte, baksana.
Akü, akünün elektriği azaldığı zaman motor saçmalamaya başlar.
Aynen işte.
İki tane far var. İki tane de fan açılmış.
Evet.
Akü de zayıf olunca motor saçmalar.
Motor saçmalıyor.
Çok önemli çünkü.
Bir on dakika çalışsın böyle değil mi Turan?
Bu bayağı çalışması lazım.
Aynen.
Çünkü zaten bekleyen akü çünkü yani gördün ya.
Bayağı mı?
Şarj olması lazım.
Ya bak şimdi fan açacak ama yine fan açınca stop edecek mi?
Otogar nerede şimdi zaten.
O kadar şurası. Biraz doldursun aküyü.
Canavar.
Motoru sesi çok güzel ya.
Aynen ya. Makinesi çok güzel.
Ben toparlayınca
Toparlayınca düzeliyor.
kalkışta biraz fazla gaz vermedim. Kalkış yapma üstüne böyle.
Abi çok ama sert gelecek gibi geliyor. Ben de az az veriyorum mecburen yani.
Aynen. Tam üstüne veriyor.
Öyle yani durumlar abi. Dur bakalım inşallah kısmet şuradan bir motosiklet olacağım.
Vallahi çok çok ayarlar şeyler.
Aynen.
Vallahi abi ben yol böyle bilmiyorum daha alışmadan çekilmez.
Sen fazla tutmayın şu an.
Aynen.
Sen hesap numarasını ver.
Ha, hesap numarasını
Abi, abi hallederiz onu konuşuruz ya.
O
Parayı kadar hallederiz.
biz bu şeyi kapat abi.
o para.
<laughs>
Yok ya, biz bunun için bir ücret istemiyoruz senden. O, o şey bizden olsun, o da hayırlısı olsun diyelim.
Vallahi mi? Allah razı olsun abi. Sağ olasın. Teşekkür ediyorum vallahi yordum buraya kadar.
Ben teşekkür ederim abiciğim.
Turan Usta eline sağlık.
Öyle ne sağ
Teşekkür ediyorum yani.
Hadi gelmiş geçmiş olsun diyelim o zaman.
Ben teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. <laughs> Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
Eyvallah. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, dün arkadaş tam yollamıştık. Şimdi motorda başka bir arıza bulduk. Marş motorunun kömürlerinde hata çıktı.
Evet.
Sen de bir gün bizim misafirimiz oldun burada.
Teşekkür ediyorum, evet.
Şimdi onu hallettik. Yani hem akü çıktı arkadaşlar hem de marş motorunun kömürleri çıktı. Marş motorlarının kömürleri bozuk olduğu için elektriği çok çekiyordu değil mi Turan Ustam? Aküyü bitiriyordu.
Aynen.
Şimdi onu tamir ettirdik bizim bobinajcıya. Şimdi acele de diyoruz. Bu akşam sokağa çıkma yasağı başlıyor. Senin de yanında İstanbul'a varman lazım sekiz olmadan. Ormanda plakayı çıkartırsın.
Abi ben biz de onu şey yaptık.
Yar
Hatta biraz önce gevşettik.
Katlanır zaten ya.
Katlanır mı? Bunu zaten bunu gördüm direkt
Yaptım, söktüm.
Yalnız abi şöyle bir şey var.
cezayı keser ha.
Böyleyken ben bir kasisten masisten geçerken lastiğe değer mi değmez mi?
Aynen. Değebilir. Çok şey yapmışlar. Gerçi bunun amortisörü sağlam. Ama bu zaten bunu gördüğüm direkt cezayı kesecek, sana söyleyeyim.
Yani durmayacağım o zaman.
Onu yani kapatırsan yardıracaksın gideceksin. Ama bunu mesela durduğun yolda bunu böyle bir görürse kaç paraydı? beş yüz lira mı bunun cezası?
Galiba.
Öyle bir şeydi. Katlanır plaka yasak artık biliyorsun. Bu motoru da ama <laughs> şart ya.
Şart tabii abi, egzoz var zaten.
Sen ne yap biliyor musun abi bak. Bugünlük şey yaparsın. Sokağa çıkma yasağı falan denk gelirsen saat sekizi geçerse varış saati kapatırsın plakayı. Basar geçip gidersin ya.
Saat sekizi geçmiş kaç saate gidecek ya?
Abi saat kaç oldu?
Saat bir.
Saat bir.
Saat yok.
on iki.
Otobandan gitmeyecek, eski yoldan gideceksin değil mi?
Otobandan çıkarım abi. Oradan şeye giderim.
Otobandan gidersen o zaman gidersin.
Direkt Yalova'ya mı gideyim sizce mi?
Otobandan git ya.
O Mudanya tarafı mıydı?
<laughs> Baksana yardır abi.
Oraya mı? Yalova mı? Sol taraftaki vapura mı? Yalova'ya giderim ya.
Otoban şimdi kaç para şimdi şu anda motosiklet için? Yeni otoban.
yetmiş lira falan galiba.
Kaç?
yüz yetmiş.
yüz yetmiş lira.
Ben şey demiyorum yalnız abi. O İzmir'den İstanbul'a gidelim demiyorum.
He.
Şeye kadar diyorum. Normal otobandan.
Sen o zaman buradan normal yok otoban normal Manisa'dan gideceksin, şeyden gideceksin.
Ha öyle diyorum.
Ama bugün de hava güzel. Basılır yani. İyi, hayırlısıyla o şeyi de çözdük. Hiç olmazsa o başını ağrımayacak o konuda. Akü sıfır, marş motorun kömürleri sıfır. Bundan sonra elektrik ilgili inşallah bir sorun yaşamazsın.
İnşallah abi.
E hadi o zaman görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.